Buna göre X, Y ve Z maddeleri aşağıdaki seçeneklerden hangisinin doğru olarak verilmiştir? X ve Y karışımı emülsiyondur dediği için o zaman X'in sıvı, Y'nin de sıvı olduğunu anlıyoruz ve birbiri içerisinde bunlar çözünmeyen sıvılar. Y, Z karışımı süspansiyondur. O zaman Y sıvı ise Z'nin de katı olduğunu rahatlıkla anlayabiliriz. X, Z karışımı çözeltidir. X, Z karışımı çözelti ise zaten belli. Bunlar nedir? X sıvıdır, Z de katıdır ama yapıları birbirine benziyor. Şimdi buna göre hangileri olabilir diyor. Şimdi bakalım ne yapıyor? X ile Y birbirine karışmayacak. X ile Y birbirine karışmayacak ve X de sıvı olacak. Y'nin sıvı olduğu şıkları arıyorum. Bu gitti, bu gitti. Bunlar olabilir. Z'nin ne olmasını istiyoruz? Katı olmasını istiyoruz. Bu gitti, bu gitti, bu gitti. Geri bunlar kaldı. O zaman D ve E seçeneğine kadar eledik. Şimdi X ve Y sıvı ve karışmıyor. O zaman zeytinyağı su olabilir bunlar. Z katıdır, suda çözünür. O zaman tuz olabilir. Cevabımız çıktı. D seçeneğimiz doğru olur. Heterojen karışımlara ait yukarıdaki kavram haritasına verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Katı, sıvı ve gaz halde olabilirler. Heterojen karışım dediğimiz zaman katı katı mesela adi karışımlar, sıvı katılar, süspansiyonlar, gaz halinde olanlar da emülsiyonlardır. O zaman bir doğru. İki, katı katı karışımlara alaşımlar örnek verebilir. Katı katı alaşımlara örnek veremeyiz çünkü katı katı alaşımlar nedir? Çözeltidir. Biz ne istiyoruz? Heterojen bir karışım istiyoruz. Olmaz. Bileşenler arasında belli bir oran yoktur. Evet, karışımlarda belli bir oran olmaz. Aerosol, koloid, emülsiyon ve süspansiyonlar heterojen karışımlardır. Aerosol, evet, koloid, emülsiyon ve süspansiyon heterojen karışımlara örnektir. 1, 3, 4 doğru örnektir. Doğrudur. O zaman B seçeneği doğru cevabımız. Oda sıcaklığında 30 gram potasyum nitrat tuzu 50 gram suda tamamen çözündüğünde doygun çözelti oluşuyor. Buna göre yukarıdaki karışım örneklerinden hangileri heterojen yapıdadır? Şimdi potasyum nitratın suda iyi çözündüğünü biliyoruz. Heterojen bir yapı olması için bu çözeltinin doyması ve dipte bir katının çökmesi gerekir. O halde hangisinde daha fazla madde çökmüş bunu bulalım. Buradan ne anlıyoruz? 50 gram su en fazla 30 gram potasyum nitrat çözüyor. O halde birinci için bakalım. 150 gram ne kadar çözer? 90 gram çözer. 90'ını çözmüş. O zaman burada tam doygun çözelti olur. Dolayısıyla dipte katısı olmaz. Bu bizim aradığımız cevap değil. 60 gram su ne kadar çözebilir? Ne yapar? Buradan yaparsak şöyle.
50'de 30 ise 60'da ne yapar? 180'i bölersek 180'i 50'ye bölersek bu da ne yapar? 36 gram yapar. 36 gram çözebilir. Ne yapmışız biz? 40 gram ilave etmişiz. 36'sını çözdü. 4 gramı çöktü. O zaman bu heterojen bir karışım oluşturur. 200 gram su ne kadar çözebilir? 50'de 30 ise 200'de ne yapar? 120 gram çözme imkanı var. 4 katı, 4 katı. Biz 100 gram ilave etmişiz. Çözelti doymamış. Bu da olmaz. O zaman B seçeneğinde dipte 4 gram katı olduğu için heterojen bir görünüm elde edilir. Aşağıdaki madde örneklerinin hangisi heterojen yapıda değildir? Süt koloiddir. Yani heterojendir. Sis kümesi aerosoldür. Heterojendir. Baca dumanı aerosoldür. Tamam. Mayonez nedir? Emülsiyondur. Sirke ise asit suda çözülür ve homojen bir çözelti oluşur. D seçeneğimiz doğru olur. Yukarıdaki heterojen karışım türlerinin hangilerinde dağıtan faz ile dağılan faz farkı fiziksel haldedir? Faz farklı fiziksel haldedir diyor. Bakalım şimdi. Emülsiyonda neydi? Sıvı, sıvı. Süspansiyonda sıvı, katı. Adi karışımda katı, katı. Aerosolda neydi? Gaz, sıvı ya da katı. Şimdi ne diyor bize? Hangilerinde dağıtan faz ile dağılan faz farklı fiziksel haldedir? Burada aynı haldedir. Burada farklı haldedir. Burada aynı haldedir. Burada farklı haldedir. 2 ve 4 doğru cevabımız olur. E seçeneği. Aşağıdaki karışım örneklerinden hangisi süspansiyon olarak tanımlanamaz? Şimdi benzin mazot karışımı ikisi de sıvıdır. Ve benzin mazot ne yapar? İkisi de organik maddedir. Bu tanımlanamaz. Bu bir nevi çözelti. Yani petrol ve türevleri olduğu için çözelti. Tebeşir tozu su karışımı suda tebeşir tozu çözülmez. Dibe çöker. Dolayısıyla bu evet tamamdır. Odun talaşı gaz yağı. Odun talaşı gaz yağında çözünmez. Süspansiyondur. Zeytinyağı pul biber. Zeytinyağında pul biber karışır. Yani çözülmez. Bulanık akan nehir suyu. Bulanık akan nehir suyunda ne var? Suyun içerisinde çözülmeyen katı fazla toprak parçacıkları vardır. Ama benzin su burada nedir? Benzin mazot karışımı nedir burada? Süspansiyon olarak tanımlanamaz.
Aşağıdaki madde örneklerinden hangisi aerosol olarak adlandırılamaz? Baca dumanı nedir? Gaz içerisinde katı parçacıklar vardır. Bu aerosoldür. Toz bulutu hava içerisinde ne vardır? Toz bulutu dediğine göre içerisinde uçuşan katı parçacıklar vardır. Aerosoldür. Püskürtülmüş parfüm, gaz içerisinde ne vardır? Sıvı zerrecikler vardır. Yağlı süt sıvı içerisinde yağ parçacıklarının, katı parçacıklarının bulunduğu kolloid, diğer adıyla da bir çeşit emülsiyon bulunur. Bu olmaz. Sis kümesi gaz içerisinde yoğunlaşmış su zerrecikleri bulunur. O halde doğru cevabımız D seçeneği olur.